Sparta Prag'ın 22 yaşındaki 10 numarası Adam Karabec, yeni sezonda çok büyük bir ihtimalle Lyon forması giyecek. Fransız ekibi, Prag'la anlaşmaya vardı. Sözleşmesi 30 Haziran 2026'da bitecek olan 1.87 boyundaki oyuncu, 3.5 milyon euroluk zorunlu satın alma maddesiyle birlikte Lig 1 inç yolunu tutacak. HAMBURGDAKIRALIKTI asıl yeri olan 10 numara haricinde sağ kanat ve merkez orta sahada görev yapabilen Adam Karabec, bir dönem Beşiktaş'ın da gündemine gelmişti. Ancak oyuncunun babası sürekli yeni isteklerde bulundu. Bunun üzerine siyah beyazlılar, transferden çekildi. Karabek, geride bıraktığımız sezonu Hamburg'da kiralık olarak geçirdi. Uygun takviye Bundesliga 2'de 31 maça çıkan oyuncu, sahada 1. 956 dakika kaldı. 3 gol ve 7 asist üretti. Bu performansıyla da dikkat çekti. Ciddi mali sorunlar yaşayan ve önemli yıldızlarını satan Lyon, Adam Karabec hamlesiyle birlikte daha uygun bir takviye yapmış olacak.